Evet, Far Dünyası ailesine merhaba. Arkadaşlar bugün bir cenaze var elimizde. Cenaze derken bir Honda Civic arka stop. Buna ne olmuş? Ne olmuş? Bunun LED'i gitmiş arkadaşlar. Şimdi bana hep soruyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki abi bu stopu nasıl açıyorsun? Bu stopu nasıl açıyorsun? Vallahi ben nasıl açıyorum? İnanın biraz zor uğraşıyorum. Şu kenarlarını ısıtarak güzel bir şekilde. Bir gün onun da videosunu paylaşacağım. İşletmeli size yani göstermeli bir şekilde onu izleteceğim. O şekilde. Peki bunu mesela LED'ini nasıl yaptık? Arkadaşlar bunun içinde elektronik bir kart var zaten muhtemelen. Ya onda problem olmuştur ya LED'inde problem olmuştur. Ama hani bu belli, su girmiş bunun içine. Bakın. Bakın arkadaşlar. Yani şimdi özellikle ben bir müşteri geliyor arkadaşlar. Bunun bize maliyeti ne olur falan diyor. Şimdi bir bakıyorum gerçekten bir stop 2000 lira, 2500 lira civarıysa ben gerçekten hani o yüzden uğraşıyorum. Adam hani maliyeti düşürmek için 300-500 liraya biz de biraz uğraşıyoruz çünkü gerçekten. Hani aldığımız para 300-500 civarı falan bir şeydir. Ama atıyorum o stopu çıkması var piyasada 200 lira, 300 lira denk geliyor yani. Herkes çünkü aynı fiyata vermiyor. İnanın ben müşteriye direkt diyorum abi hiç uğraşma. Bak, bul, bulamadıysan öyle gel yapalım. Çünkü beni uğraştırıyor gerçekten, hani içini tekrardan yapmak, içine o kartını falan yapmak veyahut da içini tekrardan güzelce şu nikelajlarını falan yapmak beni gerçekten yoruyor. Yani bu geçenlerde İstanbul'dan da bir arkadaş aradı. Onun da mesela stopu arızalanmış. Abi ne yapabiliriz? Göndereyim falan fistan, burada yapan yok. Yani bu tarz şeylerde hani stop açma olayında arkadaşlar hani şu kenarları kesip şu bölgeleri kesip de açabilirsiniz de. Ama hani işte öyle bir kesmeniz gerekiyor ki ince ince bir çizgide ki tekrardan stop camı otursun üstüne. Yani bu led stop arkadaşlar, düz stop gibi değil yani. Bir de bu mesela hani bagaja gelen iç stop, iç stop diye geçer. Bakalım bunu yapacağız. İnşallah güzel bir şekilde çıkarırsak videosunu işte çekip tekrardan size atacağım. Bakın su girmiş, kesin içi çürümüş gitmiş. Bakalım arkadaşlar, inşallah olur. Arkadaşlar yani bu arada sizden bir ricam var. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten aracı olan insanlar için bundan sonra işlerine yarayacak videolar, onların istediği tarzda videolar paylaşacağım. Çünkü ben bakıyorum gerçekten sanayi piyasası acayip kazık olmuş. Ki kim çalıyorsa o dereceye gelmiş. Kim kimi yakaladıysa. Yani sorun, çekinmeyin. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olduğu zaman muhakkak benimle paylaşın.
Bakın masanın üstünde led farlar, kartlar falan da var bu arada. İşte onların da tamiri yapılıyor. Yani bundan sonra bu paylaşımları falan yapacağım size. O yüzden dediğim gibi yani bu eğer kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Çünkü en azından ben paylaştığım videoların bir işe yaradığını anlarım ki devamını getiririm. Hepiniz Allah'a emanet olun.